Yapımı son derece kolay olan nefis bir tatlı tarifi. Yoğurma kabına bir adet yumurta, bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve alabildiğince un ekleyerek hamur yoğrulur. Hamur elinize yapışmayacak kıvama geldiğinde hazır demektir. Yağlanmış tepsiye şekillendirilmiş hamurlar dizilir ve üzerlerine ceviz batırılır. yüz seksen derecede ısıtılmış fırında pembeleşene kadar pişirilir. üç su bardağı şeker ile üç buçuk su bardağı su, şekerler tamamen eriyinceye kadar karıştırılır. Fırından çıkan sıcak kurabiyelerin üzerine şerbet gezdirilir. Kapatmış olduğumuz ancak içi hala sıcak olan fırına tepsimiz sürülür ve tatlımız soğuyana kadar bu şekilde bekletilir. Şimdiden afiyet olsun.